Değerli öğrenciler, sizlere bu bölümde RC devrelerinin basamak cevabını anlatacağım. Bir önceki bölümde RL devrelerinin basamak cevabını anlatmıştım. Şimdi öncelikli olarak basamak cevabı, step response ve doğal cevabı iki çeşit analiz yapmaya çalıştık. Burada gördüğünüz devrede bir C bir de R devresi var ve kaynak yok. Bu haliyle başlangıçta kapasitörde depolanan enerjinin zamanla nasıl değiştiğini inceledik ki buna doğal cevabı dedik RC devrelerinin. Şimdi ise şu şekilde bir devreye T eşittir 0 anında IS akım kaynağı, R direncimiz, C'de kapasitörümüz, VC gerilimini bulmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi basamak cevabında devrede bir tane gerilim kaynağımız var değerli arkadaşlar. Şimdi analize başlamadan önce şu noktaya dikkatinizi çekmek istiyorum. Şimdi bakın, sanki bu devrede Norton eşdeğeri var. Daha karmaşık devreler de karşımıza çıksa biz Norton eşdeğerini bulacağız devrenin ve devremizi bu hale getirerek AB noktası arasına bir kapasitör bağlandığında RC devreleri için devrenin davranışı nasıl olur? Bunu incelemiş olacağız. Şimdi birazdan konuyu anlattıktan sonra çözeceğim örnekte ne demek istediğimi daha iyi anlayacağınızı düşünüyorum. Şimdi bakın, anahtar kapatıldığında bu devre için, bu devreye bakarsanız bu devrede değerli arkadaşlar 3 tane devre elemanı var. Bir tane akım kaynağı, bir tane direnç ve bir tane kapasitör. Ve bunların her birisi de bakın bu devrede 2 tane düğüm var.
Bütün devre elemanları bu iki düğüm arasında. Dolayısıyla birbirlerine paralel olarak bağlanmışlar. Burada tek bir gerilimden söz edebiliriz ve bu gerilim de VC'dir. Akım kaynağı üzerindeki gerilim de VC, direnç üzerindeki gerilim de VC, kapasitör üzerindeki gerilim de VC'dir. Şimdi netice olarak biz şu nokta için Kirchhoff'un akım yasasını uygularsak eksi IS, bakın bu IS akımı bu düğüme giriyor. Artı VC bölü R artı C dVC bölü dt eşittir 0 gibi bir denklem elde ederiz. Bu denklemi biraz düzenleyecek olursak C dVC bölü dt artı VC bölü R eşittir IS. Hatta şöyle yapalım. IS'yi de düzenlemek için diğer tarafa atalım. Şöyle. IS eksi VC bölü R şeklinde. Şimdi burayı biraz düzenlememiz lazım. Nasıl? dVC bölü dt eşittir. C'yi de bölü olarak diğer tarafa attığımızı IS bölü C eksi VC bölü R çarpı C. Şimdi bu ifadeyi RC parantezine alırsak, bir eksi 1 bölü RC parantezine alırsak ne olacaktır? IS çarpı R, ilk önce işaret değişecek. Şöyle. VC eksi IS çarpı R şeklinde olacaktır ifademiz.
Şimdi bakın, dVC bölü VC eksi IS çarpı R eşittir eksi dt bölü RC oldu değerli arkadaşlar. Bu ifadenin integralini alırsak VC sıfırdan VCT'ye kadar, sıfırdan T'ye kadar. Ne olacaktır? Şu tarafa yazmaya başlayacağım. Ln VC eksi IS çarpı R integralimizin sınırı VC sıfırdan VCT'ye eşittir eksi T bölü R çarpı C. Ln bu sınırları da yazarsam VC eksi IS bölü R eksi ln VC0 eksi ISR eşittir eksi T bölü R çarpı C. Bu ifadeyi ln eksponansiyel ifadelerde, logaritmik ifadelerde ne oluyordu? Ln VC eksi, daha doğrusu bunu artık yerine yazdığımız için VCT eksi ISR bölü VC0 eksi ISR eşittir eksi T bölü R çarpı C. İki tarafında eksponansiyelini alırsam VCT eksi ISR bölü VC0 eksi ISR eşittir E üzeri eksi T bölü T. T arkadaşlar R çarpı C. VCT ne olacak? Şu ifadeyi çarpı olarak karşıya atıyorum. VC0 eksi ISR E üzeri eksi T bölü T. Şu burayı biraz bir kere daha yazayım en iyisi. Burada da eksi IS çarpı R var. Dolayısıyla VCT ne olmuş oldu? ISR artı VC0 eksi ISR E üzeri eksi T bölü T. T sıfırdan büyük iken. Bakın formülümüzü elde etmiş olduk. Nasıl bir devre için? Şu şekilde Norton eşdeğerine bağlanmış bir kapasitör için kapasitör üzerindeki VC geriliminin denklemini elde etmiş olduk. Şimdi bir adet örnekle bu soruyu, bu konuyu daha iyi anlamaya çalışalım. Burada 40 volt, 20 kilo ohm, 60 kilo ohm, eksi artı 75 volt, 8 kilo ohm, 40 kilo ohm, 160 kilo ohm. Bu da 0.25 mikrofarad. Bize burası VO gerilimi. Şuradaki akımda IO akımı. Anahtarımız 2 konumunda ve T eşittir 0 anında 2 konumundan 1 konumuna geçiriliyor. Anahtar T eşittir 0 anında 2 konumuna getiriliyor değerli arkadaşlar. Şu oku ters çizdim. Anahtar T eşittir 0 anında 1 konumundan 2 konumuna getiriliyor. Evet. Bize sorduğu soru A V0T, B de I0T'yi bulunuz. T sıfırdan büyükken. Şimdi değerli arkadaşlar bakın. Bir defa buradaki VO gerilimimiz ne olacak? Burada ne var? Anahtar 2 konumuna geçirildiği zaman devrede R ve C elemanları var. Dolayısıyla bu bir RC devresi. Bir de 2 konumuna getirildiğinde görüyorum ki gerilim kaynağı var. Yani işin içinde bir de kaynak var. Dolayısıyla bu bir RC devresi step response cevabına bakmış olacağız. Şimdi dolayısıyla biz az önce şu denklemi elde ettik. VC eşittir ISR artı VC eksi ISR E üzeri eksi T bölü tau T sıfırdan büyükken tau'muz da R çarpı C idi. Şimdi bakın şuradaki değer VC0. Onu özellikle belirtmemiz lazım. Şu değer de VCT. Şimdi buradaki VC0 hangi durumda? VC0 anahtar ilk iki konumuna geçirildiği andaki kapasitör üzerindeki gerilim. O zaman ne yapmamız lazım? Bir kere devreyi bir konumunda iken kapasitörde ne kadar gerilim depolanacak ona bakmamız lazım. Burası 40 volt, burası 20K, burası 60K, bu da 0.25 mikrofarad. Şimdi kapasitör sabit gerilimde açık devre gibi davranır demiştik. Bakın adeta burada bir açık devre şeklinde buradaki gerilimimiz ne? VC0. Şimdi VC0 gördüğünüz gibi 60 kilo ohmluk direnç üzerindeki gerilim. Şimdi şuradan bir I akım geçtiğini düşünelim ve Kirchhoff'un gerilim yasasından eksi 40 artı 20K çarpı I artı 60K çarpı I'den i'yi bulalım. I nedir? 40 bölü 80K. 80K. Peki VC0 nedir? 40 bölü, bunun birimi amper, 40 bölü 80K çarpı 60K. Dolayısıyla VC'miz 30 volt değerli arkadaşlar. Ne zaman? Tam anahtar iki konumuna geçirildiği anda kapasitör üzerindeki gerilimimiz şu gerilim 30 volt. Ve bize sorduğu VO gerilimi ile aynı yönlü bir VC gerilimi olduğu için direkt 30 volt olarak bunu yazacağız. Eğer şu şekilde yönü farklı olsaydı o zaman eksi 30 volt alırdık. Evet, şimdi anahtar iki konumuna geçirildiğinde devrede ne var?
Şimdi burada nasıl yapacağız bu soruyu? Burada 8 kilo ohm, 40 kilo ohm, 160 kilo ohm ve 75 volt var. Bakın biz bu denklemi çıkardık ama biz RC'yi nasıl hesaplayacağız? İşte burada yapmamız gereken şey devrenin kapasitör olmadan Norton eşdeğerini bulacağız. Norton eşdeğerini bulacağız. Şimdi AB noktası arasındaki Norton eşdeğerini bulalım. Burada bulmamız gereken bir şuradaki gerilim. Buradaki gerilim değerli arkadaşlar, direkt formül de yazabiliriz. Buraya V2 gerilimi diyelim. V2, bakın şurada bir akım olmayacağı için bu V2 ile alakalı bir 8K üzerinde bir akım olmayacağı için, çünkü burası bakın açık devre. A ve V burası açık. Norton eşdeğerini hesaplıyorum. V2 eksi eksi 75'ten V2 artı 75 bölü 40K artı V2 bölü 160K eşittir 0. V2'yi ne bulurum değerli arkadaşlar? Eksi 60 volt. Bu benim Thevenin gerilimi. V Thevenin eksi 60 volt. Şimdi ne yapacağım ikinci aşama olarak? AB arasını kısa devre ederek ISC akımını bulacağım. Yine V2 hesaplayayım. İkinci olarak bunu da maviyle yapayım. V2 bölü 8K artı V2 bölü 160K artı V2 artı 75 bölü 40K eşittir 0. İkinci olarak V2 hesapladığımda V2 muhtemelen eksi 12 volt çıkıyor. Detaylı bir şekilde de hesaplayabiliriz paydayı eşitleyip. ISC akımı da ISC V2 bölü 8K eşit olduğundan eksi 1.5 miliamper çıkıyor. Bakın ISC'miz eksi 1.5 miliamper. Peki R Thevenin ne olur? Eksi 60 bölü eksi 1.5'tan 40 kilo ohm olur. Bakın değerli arkadaşlar. Dolayısıyla biz ne bulmuş olduk? Eksi 1.5 miliamper 40K. Tam da buraya neyi bağlıyoruz? Kapasitörümüzü bağlıyoruz. 0.25 mikro. Evet, şimdi kapasitör denklemimizi tekrardan yazalım. VC eşittir IS çarpı R artı VC 0 VCT idi. Eksi ISR E üzeri eksi T bölü T. T sıfırdan büyük iken. VC'yi bulmuştuk. 30 volt demiştik. Şimdi R'miz ne? R'miz 40K. IS'miz ne? IS'miz eksi 1,5 miliamper. Ta'yı da bulalım. Ta nedir değerli arkadaşlar? Ta R çarpı C. Yani 40K çarpı 0.25 mikro. Bunu da hesaplarsak ne olacaktır? 10 çarpı 10 üzeri eksi 3. Direkt yerine yazıyorum bakın. VC T eşittir IS çarpı R IS eksi 1,5 çarpı 40K eksi 60 artı 30 eksi eksi 60 E üzeri eksi T bölü tau 1 bölü 10 çarpı 10 üzeri eksi 3 100 yapar. Eksi 100T. T büyüktür 0 iken. Dolayısıyla VCT ne olacak? Eksi 60 artı 90 E üzeri eksi 100 T. T büyük 0 iken. Bize sorduğu akım neydi? Bize sorduğu akım, bakın şunu şu şekilde de düşünebilirsiniz. Bize sorduğu akım IO'ydu. Bakın kapasitör üzerindeki akım yani. Şöyle de düşünebiliriz biz bu devremizi. Thevenin gerilimimiz neydi? Eksi 60 volttu. Eksi 60 volt 40K 0.25. Bakın bize VC'yi sormuştu. VO'yu sormuştu. VC dedik biz ama bu VO. Aynı şey şu asıl denklemimizde. Bir de şu IO'yu sormuştu. Bu durumda IO ne olacak? IO eşittir C çarpı dVO bölü dt.
Bunu da hesapladığımız zaman eksi 2.25 E üzeri eksi 100 T miliamper olarak akımımızı bulmuş olacağız. Bakın, eğer bize şu IO'yu 8 kilo ohm üzerindeki akımı sordu. Mesela 160 kilo ohm üzerindeki akımı da sorabilirdi. Bu da I1 olsun. Bu sefer ne yapmamız lazım? Bu sefer şunu yapmamız lazım. Biz devreyi Norton Thevenin eşdeğerini basite indirgedik. Basite indirgenmemiş halini alacağız. 8 kilo ohm, 40 kilo ohm, 160 kilo ohm. Burası da 75 volttu. 0.25 mikro. Şimdi buradaki gerilim ne? Onu bulduk. VO. Bir de şuradaki akım ne? Onu da bulduk. VO'muz ne? Eksi 60 artı 90 E üzeri eksi 100T. T sıfırdan büyükken. Peki IO ne? Eksi 2.25 E üzeri eksi 100T miliamper. Bu da volt. T sıfırdan büyükken. Şimdi eğer bize şu I1 akımını sormuş olsaydı o zaman burada ne yapacaktık? Denklem yazarak I1 akımını bulacaktık. Yani hangi akımı sorduysa ona göre devreyi analiz etmemiz gerekiyor. Netice olarak step response bulurken devreyi Thevenin RL devreleri için Thevenin eşdeğerini, zaten Thevenin ve Norton birbirinin aynı sayılır. RC devreleri için de Norton eşdeğerini bularak eşdeğer kapasitans ve eşdeğer direnci bulduktan sonra ya da eşdeğer indüktansı bulduktan sonra L bölü R'yi, Tau'yu RL devreleri için, RC devreleri için de R çarpı C'yi hesaplamamız gerekiyor. Anlattıklarımı buradaki kaynaklardan detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz.